Selamünaleyküm. Yine karman çorman bir indie oyun olacak diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Günlük haber. 5 tane çocuk gün batımı plajında boğulmuş. Acil paraya ihtiyacım vardı ve yaşadığım kasabada bir tane plaj festivali vardı. Organizasyonda yardımcı olarak işe girdim. Çok zor olmasa gerek. Hep aynı müzik sanırsam. Ding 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 ding. Evet. Summer Festival 25. 5 defa falan olmuş herhalde maşallah. Evet, enteresan kamera açıları, enteresan bir atmosfer. Harbiden gün batımı plajı, tam da gün batımı plajı. Yani şimdi burasının adı gün batımı plajı. Sadece gün batımında mı gelebiliyoruz biz buraya? Ne iş? İş arkadaşımız. Biraz geciktin ama endişelenme. Sadece işin geri kalanı için biraz yardıma ihtiyacım var. Aa, üzgünüm, trafik çok kötüydü. Sorun yok adamım. Bu arada ben Davis. Bir nevi yöneticiyim. Tanıştığıma memnun oldum. Ne yapmalıyım? Geriye sadece ikimiz kaldığından ve çöpleri toplayacak kimse olmadığından. Belki bununla ilgilenirsin ha. Evet. Anam o kedi neymiş öyle? Ne yapıyorsun kedi? Turuncu kedi bak kesin bir sakatlık yapacak. Bak turuncu kedilerde hep bir şey vardır. Evet. Bitmiş bira şişelerini toplayacağız. İlk şişemizi direkt buldum. En azından kolay gözüküyorlar. Ne yapıyorsun sen? Sen buralara nereden geldin? Selamünaleyküm. Oy. Bu adam birine benziyor ama şimdi ismini hatırlamıyorum. Evet, Davis'te konuşalım bakalım. Bunu yaptığın için teşekkürler. Onları sonra atarım. Hoparlörler hakkında. Ne olmuş hoparlörlere ya? Olması gerektiği gibi çalışmıyorlar. Tamir edebilir miyiz onları? Bekle, bu Garfield. Aslında o bir turuncu kedi.
Yakala onu.
Evet. Kedi yakaladım. O. Şu an kucağımda büyük ihtimal kuduruyor biraz. Davis nereye gitti? Davis? Davis? İçeri mi girdi? İçerisi varmış ya burada. Onu yakaladın. Onu gidip serbest bırakacağım. Elemanın kumsalda oturduğunu fark ettim. Korkutucu duruyor. Gidip onu öldürmeli miyim adamım? Yani hiçbir şey yapmıyor. Ama 4 saate aşkın süredir orada oturuyor. Onda tuhaf bir şeyler var. Git ve ona buradan uzamasını de. Zing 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 zing. Merhaba efendim. Bayım, bu plajdan gitmeniz gerekiyor. Neden? Lan arkadan bir bağırış oldu. Lütfen bayım. Sadece gidin.
Sen gitmelisin, o geliyor.
Sen neyden bahsediyorsun ya? Sen ve senin arkadaşın o gelmeden gitmeli. Sudaki küçük çocuk. O benim için geliyor fakat sen ve o diğer eleman burada olmamalı. Bir dakika, Davis'in orada bir bağırma geldi zaten ve bir sis çöktü. Kesin oraya gidince bir şey olacak.
Hayır. Davis. Davis ne oldu sana? Bu tip ne? Bir not bırakmış bir de. Hoparlörler yaptı işler. Ödememi verecekti en son. Veremeden gitti. Kaç. Evet, az önceki oyun çok hızlı bittiği için yeni bir oyuna daha geçtim. W Red, We Red mi oluyor artık? Başlıyoruz bakalım. Nasıl bir şeymiş? Gün 1. Brainwash. Oh man. Çok enteresan bir ortam var. Bir dakika, o hatır otur bir şey kesme sesi geldi sanki odun. Ayin şeyi mi görüyorum ben duvar arkası? Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan? Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Ha? Öyle takılıyorsunuz galiba. İyi tamam. Ben de gezeyim o zaman. Şu an ne yapmam lazım ya? Bana bir görev vermedi oyun. Ha, bu hatır otur gelen sese gitmem gerekiyor değil mi? Ama bura karanlık. Karanlıkta her zaman taktiğimdir abi. Kıçımı dayayarak gidiyorum ki devam ediyor mu yol diye. Hani bakayım yani, anladın mı taktiği? Bu da yine... Ha, mum istiyor. Kim istiyor lan? Bir dakika, ben niye öyle bir şey söyledim? Buraya mı koyacağım? Koydum. Ne oldu şimdi? Abi seks max diyor bak. Tövbe tövbe. Bir şey olacak ama. Mumu oraya koydum. Bitti gün yani. İyiymiş. Adak. Kime adak edeceğiz? Evet.
Help me. Please help me.
Help me mi dedi?
Help me.
Ne ya?
Please help me.
Bir dakika, ben bunu niye aldım bilmiyorum ama herhalde oyun başka bir şey yapmadan başka item almaya izin vermez diye bunun doğru bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu odada kim var abi? Sabahtan beri bak çıldırdı orada. Bunların kafası bana dönük. Geçen böyle miydi sanki, değildi bak. Ne oldu şimdi? Bu kadar mı?
Help me.
Ya ben uyuyorum ya, ben uyuyorum. Bence daha bir şey yok. Evet. Her gün bir eylem yapıyoruz, yetiyor herhalde. Abi blinding'in bir sürü anlamı olduğu için şu an ne anlamda kullanıldığı hakkında hiçbir fikrim yok.
Kolay gelsin. Aa, bir saniye abi, kesin orada bir şey var. Benim oraya girmem gerekiyor değil mi şu an? En başından beri tuvalette bu adamı mı doğuruyordunuz siz? Siz nasıl bir manyaksınız? Tüm parçaları bir de nasıl elime aldıysam eli falan havada bacağı. Ne lan? Koyamadık ki doğru düzgün. Daha da alamıyoruz ama herhalde okey böyle. Şimdi bir daha mı uyuyacağım? Yarın ne olacak bir anda? Ceset mi dirilecek? O her şeyin sonucu ne olacak yani? Şurada bir şey var mı? Yok, bura yine aynı. Tamam, hiçbir ekstra eylem olmuyor sanırsam. O gelmesini bekleyeceğim. Öyle easter egg'tir, ani bir şeydir. Öyle olmuyor anladığım kadarıyla. Bunlar içeride. Hayır, hayır. Deme onu bak. Yerde bir sürü kan. Adam hala olduğu yerde duruyor ama. O ne be? Nesin sen? Ne bu böyle? Ha, oturdum. Hayır. Allah, ışıklar gitti. Bir saniye, benim herhalde tepki vermemem lazım. Çünkü bu aynı yapanlardan biriyim ben de anladığım kadarıyla. Ne oluyor? Sen onlardan birisin. Hepimiz zaten biriz yani şu an anladığım kadarıyla. Yardım ettiğim için full. Ben niye öldüm abi anlam. Bir video 3 korku oyunu gibi bir şey oldu farkındayım. Ama oyunlar çok kısaydı. O yüzden son bir oyunu da daha sonlandırmak istiyorum. Bir dakika lan. Bu ne? Bunu yeni fark ettim. Dans eden bir tane eleman. Neyse başlayalım bakalım. Lobiye de her şeyi doldurmuş ya. Evet. Bütün çöpleri konteynere atmam gerekiyor. Evet, teker teker almam lazım. Zaten oyun isminde direkt çöp atmakla alakalı bir başlık var. Tüm olayımız bu yüksek ihtimal. En sonunda son çöpe atınca bir şey olacak kesin. Bu aradan girmem mi gerekiyor? Abi anlamadım bak. Herhalde bende sıkıntı var diye çıkıp bir daha girdim. Yine bu araya gösteriyor. O zaman diğer... Ya ben onu nasıl görmedim? Tam da yerine yol koymuşlar ha. Arabaya çarparım falan, aman dikkat bak. Tamam. İlk çöpü konteynere attık. Araç maraç yok. Kontrolümüzü yaptık. Geri dönüyoruz. Evet. Bir tane daha.
Bir dakika, ben dalmıştım. Ben yürüyorum da nereye gittiğime hiç bakmadım bile. O ne abi? Merhaba. Kesin buradan çıkınca bir şey olacak. Yok. Hiç hayra alamet değil ama her şey normalmiş gibi devam ediyorum. Bir anda ışık hızında pat diye vuracak bana bir tane araba var ya böyle. 500'de giden böyle. Abi at toynağı gibi ses çıkartıyoruz koşarken ya. Ananı. Merhabalar efendim. Beni korkuttun.
Seni korkutmak istememiştim. Bir saatte burada ne işin var?
Bugün çöp atma günü.
Anladım ama dikkatli ol. Dışarıda bazı manyaklar var.
Sıkıntı yok kral. Acaba o siyah silüet ona mı aitti? O bizim aradan geçerken gördüğümüz. Umarım odur. Bu sefer bir şey çıkar diye tırsmıyor değilim. Ne güzel desen yapmışlar da panda var büyük ihtimalle çok piksel olduğu için. Evet. Çöp konteynerinden biri fırlıyor değil mi? Böyle tutuyor çekiyor beni içeri. Çok olası bir senaryo aslında. Bakalım öyle mi olacak? E gideceğim herhalde bu kadar. Abi şunun sonunda bir şey çıkacak bak. Bak çıkacak. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Anan. Şimdi ben o en başa döndüğüm zaman ne olacak? Hayır. Bir çöp daha mı? Hayır. Kanlı bir de. Bugün çöp atma günü, lanet olsun. Bunu da atmam lazım. Şu çöp konteynerin yanında biri olsa var ya altıma bırakırdım büyük ihtimal. Anan ne oluyor? Hayır. O ne? Hayır. Kimsin sen? Kimsin sen? Uzak dur benden. Hayır, benden daha hızlı. Hayır. Aslında değil lan. Yok, evet kaçarım ben. Kaçarım, benden daha hızlı değil. Ya da öyle mi? Evet öyle. Hayır. Hayır. Hayır gelme. Gelme. Gelme ne olur. Az kaldı. Gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme. Gelme. Rahat bırak beni.
Aha! Kurtuldum. Evine kaçtıktan sonra o adam kapıyı çalmaya başladı. Apartmana girdiğin gibi polisi aradın ve adamı gözaltına aldılar. Artık güvendesin. Aha! İyi sonu yapmışım bak. 3 sondan bir tanesi. Mükemmel bir tatlı kedi var. Tamam, oyun bitti ama şöyle bir gerçek var ki ben diğer sonları yapmaya üşeniyorum.